Burada bir alışamadım. Evet. <laughs> Evet.
Efendim, ee, kapıdaki kuyruktan başlamak istiyorum. Böyle iptal oldu olacak, edelim mi etmeyelim diye tereddütler, konuşmalar ama ben giriş yaparken kapıda inanılmaz bir kuyruk gördüm. Neler söyleyeceksiniz?
Ya çok mutluyum tabii ki de o kuyruk için ve çok şükür ki bunu her gösteride yaşıyoruz. Özellikle de bugün böyle bir havada ben bile tereddütlüydüm gösteriyi yapıp <laughs> yapamayacağımıza dair. Ya böyle bir sonuç alması mükemmel bir şey benim için. O yüzden boynumun borcudur bu akşam çok komik olmak.
Yağmur yağdığı zaman <laughs> eyvah dediniz değil mi?
Dedim. <laughs> Evet dedim ama öyle güzel mesajlar aldım ki ne olur iptal etme, ıslansak da geleceğiz diye. Bu akşam ıslatıp ıslatıp güldüreceğiz inşallah. Bakalım ne olacak.
Bir de e, gelenlere baktım, böyle yaş şeysi yok yani. Hani çok genç de var, böyle orta yaşlı da var, ileri yaşlı da var.
Evet. Evet. Hatta bir gösterimde hiç unutmuyorum, ben yedi yaşında bir çocukla, yani torunuyla geliyor, torununun torunuyla bir nineyi yan yana otururken görmüştüm. Ya çok duygulanmıştım. Ee, o ailenizin komedyeni ya da ailenizin kızı dediğimiz terimi bu yüzyılda yaşayabilmek muhteşem bir şey benim için yani.
Çok güldürmeye daha fazla gayret edeceğim dediniz. Artık e, Kuruçeşme Arena daha farklı bir gece yaşayacak mı sizinle beraber?
İnşallah. Her yerde bunu yaşamak istiyorum. Yıllarca yaşamak istiyorum. Özellikle bu akşam benim için çok güzel bir akşam oldu. Şöyle bir havada üç bine yakın insan burada ya. Dedim ki ben ölene kadar bu işi yapacağım. Yani sonsuza kadar sahnede olacağım.
Peki sahneye çıkmalar, çıkmadan önce böyle endişeleriniz olur mu?
Hep olur. Çünkü benim kaygı bozukluğum var. Ben her sahne öncesi elim ayağım titrer. iki üç kişi bana yardım eder. Ben öyle çıkarım.
Peki bir rahatlama şeysi var mıdır, bir süresi? Belli bir şey ya, aa, tamam hadi bu da oldu.
Var ama o, o benim sihrim, onu söylemek istemem. Yani kendimle yaptığım bir konuşmam var. Bence bu herkesin vardır böyle bir konuşması. Ee, belki yetmiş yaşına gelince söylerim <laughs> ne olduğunu.
Peki yurt dışı, yurt içi hiç durmuyorsunuz.
Evet.
Sahneler sürekli geliyor, devam ediyor.
Bu sene daha çok olacak. Bu sene daha fazla gezeceğiz. Çok fazla Avrupa turnemiz olacak bu sene. Ee, çok hareketli bir sene bizi bekliyor.
Takvim belli mi?
Takvim belli. Henüz açıklamadığım için burada <laughs> söyleyemiyorum. Ama Anadolu'da, yani hem Türkiye'de hem yurt dışında bu sene çok gezeceğiz. Yani gitmedik yer bırakmayacağız.
Sahnelerin dışında da farklı işler de, farklı projeler de oluyor.
Evet.
Onlardan da biraz bahsedelim. Bir de hani bu kadar sahne ve projelerden sonra kendinize vakit ayırabiliyor musunuz?
Ayıramıyorum. <laughs> Hiç ayıramıyorum hem de. Önceden mesela benim boş zamanlarım olurdu. Böyle uzanırdım, hiçbir şey düşünmeden böyle mal gibi derler ya. <laughs> Aynı öyle bakardım. Şu an onu yapamıyorum. Oraya baktığımda bile iş düşünüyorum. Ee, ama bunu düşünmeden de olmuyormuş, onu anladım. Yani kişi işiyle kafasını bozmuyorsa başarı gelmiyormuş. Ufacık boşladığınızda işiniz de sizi boşluyor. Bunun ortası yokmuş, onu anladım.
Peki Bir de e, çok sıklıkla videolar çeker paylaşırdınız.
Evet.
Onlarda da şimdi bir azalma azalma oluyor yani çok fazla.
Devam ediyorum. Yok, olmadı çok. Yine devam ediyorum çünkü başlangıç noktam o benim ve orası benim oyun alanım yani. Ve kendime söz verdim. Dedim ki ne kadar büyüdüğüm önemli değil. Orası bana hep beni hatırlatıyor ya. Orayı hiç bırakmak istemiyorum ya.
Şimdi normal normal sev- sevenlerinizin e, yanı sıra bir de çok böyle ünlü hayranlarınız da var. Dostlarınız, arkadaşlarınız.
Ben de onlara hayranım ama. <laughs> Karşılıklı hayranlığımız var.
<laughs> Böyle hani videonuzu bekleyen ünlüler var. Hiç böyle mesaj atan size ya hani Yasemin bir video çek de paylaş diyen oldu mu?
Oluyor tabii ki, evet. Oluyor evet.
Kimler mesela paylaş?
Ama şimdi söylersem ayıp olur ya. Hani şu kadar büyük bir yıldız bana mesaj atıyor demek biraz görgüsüzlük olur ama ben de onlara atıyorum. Yani benim de çok severek projesini beklediğim ünlüler var. Bunun karşılıklı olduğunu düşünüyorum. Özellikle de bu camiada böyle çok fazla insanlar birbirini tutmaz ya. Ben tuttuğum insanların beni tuttuğunu gördükçe ümitleniyorum ya. Bana iyi geliyor.
Peki. O zaman
Siz Karadenizlisiniz bu arada galiba.
bu <laughs>
<laughs> Ama öyle konuşmuyor mu ya?
Evet. Evet, Karadenizliyim, Trabzonluyum.
Evet, memnun oldum.
Ama daha çok öncesinde de çok röportaj yaptık ve bu muhabbeti yine yaptık.
Ama ilk defa bu kadar şiveli konuşuyorsun. <laughs> Geçen röportajlarda bu kadar şiveli konuşmadın.
Tamam hadi kov, kovulacağız şimdi. <laughs> Şiveden dolayı kovulacağız şimdi iyice.
<laughs> Yo, çok güzel bence, böyle kal.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi sahneler diliyorum.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Magazine renk lazım abi.
Pardon, geri gelsin yatayalım.
Bence de bunu, bunu koyun yani. Şiven çok güzel.
Teşekkür ediyorum.